Kasabanın Ağlayan Hayaleti. Karla kaplı yollar arasında bir grup gezgin, haritalarında işaretlenmemiş küçük bir kasabaya ulaştı. Hava kararmış, rüzgar her yönden ıslıklar çalarak soğuğu kemiklerine kadar hissettiriyordu. Kasabanın tabelası rüzgarla sallanan eski bir ahşap levhadan başka bir şey değildi. Tabelada silik harflerle Sessiz Tepe yazıyordu. Ancak kasaba hiç de sessiz değildi. Gece ilerledikçe rüzgarın arasına karışan bir ağlama sesi duymaya başladılar. İlk başta rüzgarın bir oyunudur diye düşündüler ama ses giderek belirginleşiyordu. İnce, çaresiz bir kadının ağlaması. Gezginler sesin peşine düştüler. Hem korkularını bastırmak hem de kaynağını anlamak istiyorlardı. Kasabanın meydanına geldiklerinde karşılarında eski bir çeşmeyi gördüler. Çeşmenin başında uzun beyaz bir elbiseyle yere çökmüş bir kadın vardı. Sırtı onlara dönük, başı ellerinin arasındaydı. Kadın ağlıyordu. Gözyaşlarının sesi gecenin sessizliğini bıçak gibi kesiyordu. "Hanımefendi, iyi misiniz?" diye sordu içlerinden biri cesaretini toplayarak. Kadın sesin geldiği yöne doğru başını çevirdi ama yüzü, yüzü yoktu. Boş, karanlık bir boşluk kadınla göz göze gelen herkesi içine çekiyormuş gibi hissettirdi. Kadının ağlaması bir anda tiz bir çığlığa dönüştü. Rüzgar o çığlıkla daha da şiddetlendi. Gezginler korku içinde geri çekildi ama kadın birdenbire ayaklandı. Ağlaması yeniden başladı. Bu kez çok daha çaresiz, çok daha yakıcı bir hüzünle doluydu. Kasabanın yaşlılarından duyulan bir efsaneye göre bu kadın bir zamanlar kasabada yaşayan genç bir anneydi. Oğlunu çeşmede oynarken bir kazada kaybetmiş, ardından akıl sağlığını yitirmişti. Kasaba halkı onun ağlamalarına dayanamayıp kadıncağızı dışlamış, sonunda ise o kadının kendini aynı çeşmede boğduğu söylenmişti. O günden beri kadın her gece aynı yerde ağlardı. Gezginler bunu bilmiyordu ama bir şeyden emindiler. Kadın onlara bir şey anlatmaya çalışıyordu. Çeşmeye yaklaştıklarında zeminde eski paslı bir zincir buldular. Zincirin ucunda toprağa gömülü küçük bir oyuncak araba vardı. Kadın gezginlerin oyuncak arabayı fark etmesiyle birlikte durdu ve yavaşça kayboldu. Ama bu bir rahatlama anı değildi. Kadının kaybolmasıyla kasaba korkunç bir uğultu ve sarsıntıyla doldu. Evlerin kapıları birer birer açılıyor, pencerelerde başka hayalet silüetler belirmeye başlıyordu. Kadın yalnız değildi. Sessiz Tepe uzun zamandır sadece o hayaleti değil, başka kayıp ruhları da barındırıyordu. Gezginler kasabadan kaçmaya çalışsalar da yollarını sürekli kaybediyorlardı. Her dönüşte karşılarında aynı meydanı, aynı çeşmeyi buluyorlardı.
Çeşmenin başındaki hayalet kadın tekrar belirdi. Bu kez gözyaşları siyah bir nehir gibi akıyor ve gezginlerin ayaklarının altındaki karı karanlık bir çamura dönüştürüyordu. "Buradan kimse ayrılamaz," diye fısıldadı kadın. Sessiz Tepe'nin sırrı hayatta olanları bir daha geri dönmemek üzere alıkoymaktı ve o gece kasaba bir kez daha kurbanlarına sahip oldu. Kadının ağlaması sonsuz bir hüzünle yankılanmaya devam etti. Kasaba ise bir daha asla sessiz olmadı.